Selam arkadaşlar. Bugün böyle sahile doğru yürümek istedim. Sahile doğru indim ama çok güzel değil mi? Bakın şuralara. Bugün belki bir denize girebilirim. Şimdi biraz işlerimiz vardı, aşağıya doğru indik. Onları hallettim. Biraz hem sahilde yürüyüş yapayım. Belki bugün belli olmaz benim işim ya. Eve bir geçeyim. Evde işlerim biterse gidebilirim. Son kez bir daha denize gireyim. Rüzgarlı dalga olur mu bilmiyorum. Bakacağım, dalga yoksa gireceğim. Şu an Beykoz'un yolları bu durumda arkadaşlar. Yollar yapılıyor. Biz tabii çok arkalardan geldik. Yollar bayağı bir tamir yapılıyor. Altyapılar yapılıyor herhalde. Ay, birazcık oturayım. Güneş de gözüme geliyor. Deniz havası almak istedim arkadaşlar. Özlemişim deniz havasını. Buraları çok seviyorum. Benim oturduğum yerler gerçekten çok güzel. Buralar muhteşem. Buralara gelince içim huzur doluyor. Birazcık böyle huzur bulmak istedim. Tek başıma oturmak istedim buralarda. Çıktım, oturuyorum. Arkadaşlar, bazıları bana yorum yapmışlar. Benim çocuğumun işsizliğini, şunu bunu konuşmuşlar. Siz nereden biliyorsunuz benim çocuğumun işsiz olduğunu? Kusura bakmayın da benim çocuğum saat 5'te kalkıyor, işe gidiyor. İkisi de. Benim çocuklarım ikisi de çalışıyor. Evlendiyse evine de yuvasına da bakıyor, annesine de bakıyor. Hiç kimseyi de bu ilgilendirmez. Annesine bakmasa bile ben onlara bakarım. Çalışır çabalar gene ben onlara bakarım. O ayrı konu ama benim iki tane pırlantalar gibi çocuklarımın ikisi de sabahın 5'inde işe gidiyorlar. 5.30'unda evden çıkıyorlar. 5.30'da otobüse biniyorlar. Bunu kimse yargılayamaz. Kimse de benim çocuklarımın işsizmiş, işi varmış. Kimse bunu konuşamaz. Bana lütfen rica ediyorum o şekilde gelmeyin. Makinaların sesi çok geliyor arkadaşlar. Biraz makinalardan uzaklaşmak istedim. Çok ses geliyor, gürültü çok geliyor. Belki sizlere sesim gelmeyebilir. Ya arkadaşlar, benimle neden bu kadar uğraşılıyor? Ben bunu anlamış değilim. Benim çocuklarım kesinlikle kimseden ekmek istemezler. Kimseden bir şey dilenmezler. Bazı dengesiz insanlar benim çocuklarımın işsiz olduğunu diyorlarmış. İşsiz olduğunu nereden biliyorsunuz? Geri zekalı mısınız siz? Benim çocuklarımın çalışıp çalışmaması size ne? Benim çocuklarım aslanlar gibi de işlerine gidip işlerinden evlerine geliyorlar. Evlerine sahip çıkıyorlar. Demek ki sizin çocuklarınız da o şekilde ki benim çocuklarımı öyle yargılıyorsunuz. Sizler var çok cahil insanlarsınız. Çok cahil. Gerçekten ben buna cahil derim. Benim çocuklarımın Kesinlikle adını geçirmeyin. Herkes benim çocuğum gibi terbiyeli evlat yetiştirse. Tamam, bu kadar da net konuşuyorum. Benim çocuklarım kadar terbiyeli, evlerine sadık, işlerine sadık. Var mı? Yetiştirdiniz mi öyle o şekilde konuşuyorsunuz? Sakın bir daha benim evlatlarımı ağzınıza almayın. Almayın. Artık yeter. Yani prim yapmak için mi, eleştiri yapmak için, ne yapmak için yapıyorsunuz? Tamam, eleştiri olur. Eleştiriye açığım. Eleştiri yapabilirsiniz ama sizler benim ev hayatımı bilmiyorsunuz. Benim aile yaşantımı bilmiyorsunuz. Siz bunları nereden uyduruyorsunuz? Nerenizden uyduruyorsunuz? Çok merak ediyorum. Lütfen benim çocuklarımı adınızı, ağzınıza almayın. Siz manyak mısınız? Siz geri zekalı mısınız? Beni bu şekilde yargılıyorsunuz. Mahluklar size. Sakın bak benim çocuklarımı ağzınıza almayın. Ya biz işimizdeyiz, gücümüzdeyiz. Ya bir gezmeye gittik diye laf oldu ya. Ben kimsenin parasında pulunda değilim. Kusura bakmayın. Birinin parasını yiyecek kadar da şerefsiz değilim ben, tamam mı? Benim adımı her şekilde kullanıyorsunuz. Yeter. Yeter artık ya. Benim arkadaş çevrem benim elimin açıklığını da bilir. Cömertliğimi de bilir. Kimseye gebe kalmayacağım da bilir. Ben şimdiye kadar kimseye gebe kalmadım. Muhtaç da etmedim. Ben köpekler gibi çalıştım. Paşalar gibi de gezdim, tozdum, yedim, içtim. Sizi ilgilendirmez. Sakın ola bir daha benim çocuklarımı, ailemi ağzınıza almayın. Yeter artık yani, yeter. Gerçekten bunaldım, bıktım. Hepinizden bıktım ya böyle bana kötü yorum yazanlardan. Ay, iyi yorum yazanlara Allah bin kere razı olsun. Beni çok destekleyenler oldu. Hepiniz gerçekten işimi yaptığım için bana takdirler de geldi. Teşekkürler de geldi. Ya gerçekten ben işimi yapıyorum, gücümü yapıyorum arkadaşlar. Ben 2 gün, 3 gün tatil yaptıysam bu niye battı birilerine? Neden battı? Ben onu anlamış değilim ya. Gerçekten yeter. Bak konuşmayacağım, konuşmayacağım dedim. Ben sadece çocuklarımın adı geçtiği için şu an konuşuyorum. Benim çocuklarımı kesinlikle ağzınıza almayın. 3 kuruşluk insanlar. Bu kadarına da yeter yani. Siz kimsiniz ki benim çocuğumun işiyle eleştiriyorsunuz? Benim çocuklarım boş da olabilir, çalışmıyor da olabilir farz et ki. Çalışmıyor farz et. Sen mi vereceksin benim çocuğumun parasını? Yeter lan yeter. Benim çocuklarım aslanlar gibi sabahın 5'inde kalkıyorlar. 5.30'da otobüslere biniyorlar. Benim çocuklarım işine gidiyor, gücüne gidiyor ya. Benim çocuklarım mesaiye kalıyorlar. Geç saatlere kadar çalışıyorlar. Sana ne? Sana ne yani? Benim çocuklarımdan sana ne? Gerçekten artık yeter yani. Beni takip etmesinler arkadaşlar böyle fesat insanlar ya. Fesat insanları ben istemiyorum sayfamda. Benim sayfamda çok değerli insanlar var. Benim değerli insanların, benim değerli takipçilerimin vaktini çalmayın boşuna ya. Yeter. Beni artık bunaltmayın. Ya bırakın salın bizi bir ya. Ben gelip sizden ekmek mi istedim? Aş mı istedim? Bana yardım edin istedim. Hanginizden ben bir yardım talep ettim ya? Demek ki herkes kendi gibi görürmüş. Herkes kendi gibi bilirmiş.
Bu kadar söylüyorum arkadaşlar. Yani içim doldu. Gerçekten yorumları okudukça içim doldu. Yani üzülüyorum. Gerçekten böyle dengesiz insanlara bu şekilde yorum yaptıkları için üzülüyorum. Yapmayın bana yorum. Sizin yorumunuz bana gerek yok. Lazım da değil. Beni eleştirecekseniz farklı yönden eleştirin ama söz konusu çocuklarım olursa dağları delerim. Tamam, dağları delerim yani. Benim evlatlarıma kimse laf edemez. Bu kadar söylüyorum. Gerçekten bu kadar söylüyorum. Benim evlatlarım hakkında yorum yaparsanız pençe atarım resmen ben sizlere. Benim en zayıf noktam çocuklarımdır. Benim çocuklarımla kimse uğraşamaz. Bu yaşa kadar tek başına evet büyüttüm, bu yaşa getirdim. Kimseye laf söylettirmedim. Şimdiden sonra da söylettirmem. Ben bir anneyim. Annelik görevimi de dört dörtlük yapıyorum. Kimse ne benim anneliğimi eleştirebilir, ne çocuklarımın işini gücünü eleştirebilir. Benim çoluğumun çocuğumun kimseye muhtaç değil. Sizlerden 5 kuruş istememişler. Benim çocuklarımı kalkıp yargılıyorsun. Bir daha asla sizleri zaten engelledim. Her kimsenin. Çoğu yorumları da siliyorum. Bana yazıyorsunuz yorumlar neden siliyorsun diye. Siliyorum arkadaşım. Siliyorum. Damarıma basılan yorumları siliyorum. Benim ailemi hakkında eleştirici yapılmasını istemiyorum. Yapmayın, yapmayın ya. Yapmayın. Sürekli bana birilerinin adını söylüyorsunuz. Ya yeter, ben kimseyle uğraşmıyorum. Kimse de benimle uğraşmasın. Bırakın, salın beni ya, salın. Ben işime gücüme bakayım ya. Birkaç gün daha dinleneceğim. İşbaşı yapacağım. Size ne benim işbaşımdan? İstersem evde otururum. Senin paranı mı yiyorum ben? Senin ekmeğini mi yiyorum? He? Ben bir aylık bir izne çıkmışım. 2 yıllık iznimi ben birleştirmişim. Ben sizin paranızı yiyorum ya. İzne çıktıysam ben parasız mıyım ya? Allah Allah. Damarıma basıyorlar arkadaşlar. Gerçekten çok moralim bozuldu ya. Yeter. Bir insanın üzerine de bu kadar gelinmez. Yeter. Ruh hastası mısınız ya? Gidin başka kanallara ya. Defolun gidin kanalımdan ya. Benim o kadar değerli takipçilerim var ki onlara da üzüyorsunuz. Üzmeye hakkınız yok hiç kimseyi. Birkaç tane böyle başıboş insanlar var. Evde oturup sıkılan insanlar var. Gidin çalışın ya. Gidin başka şeylerle meşgul olun ya. Kurslar var. Gidin eğitim alın. Gerizekalılar bana musallat oluyorsunuz. Gerçekten arkadaşlar artık yani susuyorum, susuyorum. Yoruluyorum. Bazen gerçekten çok yoruluyorum ya. Ya bırakın ya. Beni rahat bırakın ya. <coughs> Sizin benden istediğiniz ne? Çekememezlik ne bu? Çekememezlik ne? Allah'ım herkese daha çok versin ya. Kurban olduğum Mevlam herkese versin ya. Bana bir misafir geldi, ağzımdan burnumdan getirdiniz. Ben bir yere gittim, ağzımdan burnumdan getirdiniz. Bu ne ya? Arkadaşlar sizlerin evine hiç mi misafir gelmiyor? Siz misafirlerinize nasıl davranıyorsunuz?
Misafirliğe gittiğinizde nasıl ilgileniyorsunuz? Nasıl gittiğiniz yere ayak uyduruyorsunuz? Böyle bir şey var mı ya? Benim düşmanım da gelse benim kapım herkese açık arkadaşlar. Kim gelirse gelsin beni lütfen tamam eleştirin ama dozunda eleştirin ya. Benim çoluğuma çocuğuma yok çalışmıyor, yok nasıl kız vermişler, yok şöyle yok böyle. Ya böyle şeylerle gelmeyin ya. Benim çocuklarımın bizim huzurumuzu kaçırmayın. Yeter ya. Ben kendime güveniyorum. Her konuda çocuklarımın da arkasındayım. Benim çocuklarımı hiç kimseye ezdirmem, laf da söylettirmem. Benim iki tane oğlum vardı. Bir tane de şimdi prensesler gibi bir kızım var. Onu da çok seviyorum. Onun yoluna ölürüm ben. Gelinimin yoluna ölürüm. Benim gelinim gerçekten çok asil ailenin kızı. Benim oğlum da asil ailenin oğlu. Biz iki aile birlikteyiz, güçlüyüz. Çocuklarımızın arkasında duruyoruz. Bizlere laf söylemeyin ya, yeter. Yeter ya, ağzımdan burnumdan getirdiniz benim 2 günlük, 3 günlük tatilimi ya. Konuşmayayım, konuşmayayım diyorum arkadaşlar. Gerçekten burama kadar geldi ya. Millet ne istiyor bizden ben anlamış değilim. Neyse arkadaşlar, ben sizleri çok öpüyorum. Allah'a emanet olun. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın.